Bugün Heartcon Multidisipliner Kalp Kongresi'nde nöropsikiyatriden kalp ve zehir ilişkisine, kalp ve zehir ilişkisinden kalp ve onkoloji ilişkisine kadar çok değerli konuları ele alacağız. Konularımızın yanı sıra atölye oturumlarıyla da kendi mesleki deneyimlerimizi ve becerilerimizi geliştiriyor olacağız. Bütün katılımcılarımıza katılımları için çok teşekkür ederim.
Merhaba Zeynep, Heartcon'un birinci günündeyiz. Sence sempozyumumuz nasıl geçiyor?
Güzel, hastane de çok güzel. Güzel karşılandık geldiğimizden beri de. İçeride anlattıkları şeyler de çok güzeldi. İlgi çekici şeyler anlatılıyor bence.
Sempozyumumuzdan verim alıyor musun?
Evet. Yani az önce içeride mesela birkaç merak ettiğim şey vardı. Onlar falan da soruldu. Hocalar da çok iyi bence.
Merhaba Ezgi, Heartcon'un birinci günündeyiz. Sence bu sempozyumumuz nasıl geçiyor?
Şu an güzel, daha ilk oturum yeni bitti. Çok keyifli bir oturumdu. Hocalarımız çok kıymetli bilgiler verdi. Beyin ve kalbe olan bakış açımız biraz daha derinleşti diye düşünüyorum.